Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mor lahana deneyi yapıyoruz. Evet, mor lahana suyumuz, sirkemiz ve karbonatımız.
1, 2, 3, 4, 5.
Mor lahanayı doğradık. Üzerine sıcak su döktük. İlk döktüğümüzde suyu mavi oluyor.
Mavi.
Bekledikten sonra rengi mora dönüyor.
Tamam çocuklar.
Bu deney için bir bardağın içine karbonat koyduk. Diğer bardağın içine sirke koyduk.
Sirke.
Bu bardağın içinde ise mor lahana suyu var.
Mor. Mor olur şöyle.
Şimdi bu mor lahana suyunu her iki bardağa dökeceğiz.
Şimdi mor sana bakın.
Hangi renkler çıkacağını göreceğiz.
O zaman başlayalım.
Beraber dökelim. Elimizdeki bu mor lahana suyunu ilk önce karbonata döküyoruz. Sonra da sirke dökelim bakalım.
Mavi oldu.
Mavi mi oldu?
Bir de mor oldu.
Biraz da sirkeye dökelim.
Mor da oldu bu.
Bu da bir pembe renk oldu. Biraz daha buna dökelim. Gördünüz mü? Yeşil mi oldu bu yoksa?
Mavi oldu. Pembe de oldu.
Bu bardağı kaldırıyoruz. Yakından gösterelim. Bu şekilde pembe.
Bu şekilde mavi.
Bu şekilde de maviye de benziyor. Yeşile de benziyor. Bu iki bardaktaki suyu tek bardakta birleştireceğiz. Ne güzel renkler çıktı değil mi ortaya?
Nesi?
Evet, karbonatın içine mor lahana suyunu döktüğümüzde bu şekilde renk elde ediyoruz.
Nesi oldu? Nesi oldu?
Şimdi bakalım ne olacak ilk önce.
Bir bakacağız.
Biraz bundan koyalım. Şimdi bundan koyalım arkadaşlar.
Mavi.
Gördünüz mü? Taştı su. Dök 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 dök. Her yer köpük köpük oldu. Rengi de değişti.
Siyah oldu. Ne güzel.
Evet.
Krem oldu. Şimdi mavi suyu dökelim onu.
Renkler birbirine karıştı. Gökkuşağı gibi oldu.
Hayır.
Evet, solucanlarımız da hazır. At bakalım suyun içine.
Mavi.
Solucanlarımız büyüdü ve mavi oldu. Bir tane daha at. Ay, hareket ediyorlar.
Ama ben pembe istedim. Pembe istedim ama.
Ama bu suyumuz mavi şu an. Mavi su elde ettiğimiz için solucanlarımız da mavi oldu. Göster bakayım solucanları ne kadar büyüdü. Büyük olmuş solucanların.
Yeter, bir tane daha, bir tane daha.
Tamam, bir tane daha yapalım solucan. Şu şekilde kalemimize dolayalım peçetemizi.
Ay.
Arkadaşlar deneyimiz bitti. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.